Gece gündüz arıyorum, uçan kuştan soruyorum. Aşkın ile ateş oldum, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Aşkın ile ateş oldum, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Beyaz giydim karalandı, ciğer parem yaralandı. Deli gönlüm alevlendi, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Deli gönlüm alevlendi, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Yar elinden baden içtim, görülmez dertlere düştüm. Billahi ben benden geçtim, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Vallahi ben benden geçtim, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum.